Şans. Nereleri izliyorsun? Senin kuyruğunu severim ben.
Bir anda yola atladı.
Ne yapıyorsun sen? He?
Yavaştı ona çarpanı babası makinesiyle sürüncüden çıkardı.
Niye mutfağı seyrediyorsun? Sen acıktın mı? He? Hani kuyruğun nerede senin? Kuyruğun nerede? Kuyruğun nerede annem senin? He? Kuyruğu neredeymiş Şansın kuyruğu nerede?
Diego'da balıkçılar köpek balığının ağzındaki balıklarını avladı.
Bakayım hadi. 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 Şansın kuyruğu neredeymiş?
Söze gerek bırakmadı.
Annem kuyruğuna bakacağım senin hadi. Aa, aa. Ay ne yapıyormuş bu şans burada ya?
Ya böyle adamın ağzından balığı alırlar.
Niye kuyruğunu sallamıyorsun sen? Sıkıldın mı? He?
San Diego'da da böyle.
Nerede senin kuyruğun nerede?
Her yerinde öyle.
Hı?
Değil mi? Baksana.
Hani bakayım kuyruğun nerede senin? <laughs> Ay, ay çok güzelmiş senin kuyruğun ya. Ayakların da çok güzel. Ayaklarına da bakın. Ay, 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 ay. Bu şaşırt güzellik ya.
İstediler, alamayınca kurşun
Bu nasıl güzellik annem ya?
arayarak seslerini çıkan
He? Şans.
İhbar hattımızı arayan esnaf bakın nasıl isyan etti.
Şansın kuyruğu nerede? Nerede şansın kuyruğu?